Hocam 4300 tane din var. Hindistan'da bir sürü din var biliyorsunuz. Evet. Fareye tapanlar, ineğe tapanlar vesaire vesaire. İslam neden hak din olsun bunlar arasında? Hocam Kur'an-ı Kerim'de çok eşlilik var mı? Adam diyor ki hakkımdır diyor. Kur'an bana demiş ki 4'e kadar evlenebilirsin. Bu kadın çok canımı sıktı. İkinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü alabilirim diyor.
Kur'an-ı Kerim'de 4'e kadar olan evlilik, altını çiziyorum. Kur'an'da 4'e kadar olan evlilik asla emir değildir.
Hocam neden kadın peygamber yok? Bütün peygamberler erkek. Hocam Kur'an-ı Kerim'i Hz. Muhammed yazmış olamaz mı? Hocam Allah çocuk tecavüzlerine neden engel olmuyor? Neden izin veriyor? Allah merhametli ise kuluna neden hastalık, sıkıntı veriyor?
Allah merhametidir. Allahu erhamu bi abdihi minel valideti şefika. Allah'ın kullarına olan merhameti bir annenin çocuğuna olan merhametinden daha büyük.
Hocam kabir azabı var mıdır? Hocam ruh bedenin neresindedir?
Evet. Ruh bedenin neresiyle ilgili olduğu çok araştırma olmuş. Ama ben İbn Haldun'un Kalinos'a ait anatomi kitabında okuduğum ifadeyi söyleyip noktalamak istiyorum.
Hocam 4300 tane din var. Hindistan'da bir sürü din var biliyorsunuz. Evet. Fareye tapanlar, ineğe tapanlar vesaire vesaire. İslam neden hak din olsun bunlar arasında?
Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinde inne dine indallahil İslam. Allah'ın indinde tek din İslam'dır. Bir de pekiştireç bir cümleyle arkasından وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْاِسْلَامَ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلُ مِنْهُ. Kim İslam'dan başka din arayışı içerisinde olursa bu ondan kabul görmeyecek. Bu soruya Yusuf suresinde Hazreti Yusuf'un zindan arkadaşlarıyla olan diyaloguyla net bir cevap veriyoruz. Altın bir vuruş. Hazreti Yusuf döndü dedi. Ya sahibeyi sicin, ey zindan arkadaşlarım. Erbabun muteferrikune hayrun emillahil vahidul kahhar. Bir tek Rabbe inanmak mı hayırlı, müteferrik çok ilaha inanmak mı? Dolayısıyla yanlış her zaman çok olur. Kur'an-ı Kerim'de nur hep tekil zikredilir. Zulümat, yanlışlıklar çoğul sigasıyla dile gelir. Dünyevi sınavlarda da olur. Çoktan seçmeli sınavlarda yani beşli cevap içinde bir doğru, dört yanlış olur. Biz yanlışlara bakmıyoruz. Bunlar çoklu manevi imtihandır. Fakat hak olan her zaman yanlışlar içerisinden bir tanedir. Zaten işin özü de budur. Eğer doğru iki olursa, düşünün bir sınavda bu bazen mahkemelik tazminat konusu oluyor değil mi? Eğer sehven yapılmışsa böyle bir soru düzeneği, cevap iki tane ise doğru cevabı varsa ne oluyor? İmtihana bütün girenleri mağdur ediyor. Yanlışlar içerisinde doğrunun tek olması gerekiyor. Dolayısıyla doğru sayısını artırmaya girişmek insan fıtratındaki var olan imtihan dengelerine müdahaledir. Bu doğru bir yaklaşım değil.
Hocam Kur'an-ı Kerim'de çok eşlilik var mı? Adam diyor ki hakkımdır diyor. Kur'an bana demiş ki 4'e kadar evlenebilirsin. Bu kadın çok canımı sıktı. İkinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü alabilirim diyor.
Kur'an-ı Kerim'de 4'e kadar olan evlilik, altını çiziyorum, iki tane şaheser kelimeyle. Kur'an'da 4'e kadar olan evlilik asla emir değildir.
Bu bir emir değildir. Altını çiziyoruz. Şifresi budur. Çok ciddi şartlı bir cevaz izindir yani. Ciddi bir şarta bağlanmış bir izindir. Emir ayrı şeydir, cevaz ayrı şeydir. Yüce Allah Kur'an'da dört emri eğer bize emretseydi tüm müminlerin ne yapıp edip o kontenjanı doldurması gerekirdi.
Emir değil.
Tabii emri değil. Nur külliyatında ustadın ifade ettiği gibi her ne kadar fenkihu emir kipiyle de gelse bu emri istihbabidir, mübah bir emirdir. Örneğin Kur'an-ı Kerim'de siru fil ardi, yeryüzünde gezin demesi mutlak bir emir değildir, tavsiye niteliğindedir. Çünkü eğer öyle olsa hepimizin bir Evliya Çelebi olması gerekirdi. Değil mi? Hayatı boyunca <laughs> İstanbul'da yaşayıp da yıllar boyu denizi görmeyen nice müminler var. Doğru mu?
Evet.
Çıkmamış. Yani bunlar o zaman bu gezin emrine muhalefet mi ediyorlar? Kur'an-ı Kerim çok evliliği bir realite olarak kabul etmiş. Hem de çok ilginç, dörde kadar çıkarmamış. Nur külliyatındaki ifadeyle o günün var olan süreci içerisinde evliliği dört ile sınırlamıştır.
Ha, yani bu zamanda, şu anki zamanda insanlar dost hayatı gibi yaşıyorlar.
Tabii.
Ücreti mukabilinde çok çirkin işler yapıyorlar.
Evet. Tabii.
Yani bunu yapmayın. Gidip 100 tane kadınla affedersiniz beraber olmayın.
Evet.
Ama siz işte 4'e kadar nikahlanabilirsiniz. Yani sen
Helal dairede o kavlen thakile, o ağır taahhüdü, o kadını koruyarak nesillerini de doğacak çocuğu da maddi manevi istikballerini de üstlenerek, o bedeli ödeterek her türlü maddi manevi bedelle birlikte dörde kadar ancak cevaz, izin, emir değil ama.
emir değil, evet.
Emir değil. Bu bir. İkincisi ise bakın ayetin devamı zaten bütün bu sorunun cevabı niteliğinde. Okuyalım. فَنْكِحُوا مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ. Evlenin, yani parantez içinde evlenebilirsiniz. Evlenebilirsiniz 2, 3, 4 ile. فَاِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا. Adalet yapamamaktan korkarsanız. Bu çok önemli bir noktadır. Adalet yapmak şöyle, benim durumum iyi, 4 ev alırım. Hepsinin mutfağını eşit oranda doldururum değil. Duygusal sahiplenme anlamındaki bir adaletsizlik riski, fiziksel adaletsizlik riskinden çok daha önemlidir. Değil mi?
Çok güzel.
Bu çok önemli bir konu yani. Yoksa hepsinden dörder tane almak tam adalet olmaz ki. Çünkü ayetin devamında sen birini aldın, diğerini kel muallaketi askıda bırakırsan, bu askıdaki ekmek gibi askıda kadın kalırsa, deyim yerindeyse Allah muhafaza etsin. Efendimizin diliyle o gün huzur ilahiye şikkuhu mail, bir tarafa eğri olarak gelir. Ayetin bitişi muhteşemdir. Fe in khiftum alla ta'dilu fevahideten. Ya şimdi Allah'ın tavsiyesi dikkate alınmaz mı? Allah diyor ki adalet sıkıntınız varsa, ki var. Nisa suresinin devam eden ayet-i kerimede وَلَنْ تَسْتَطِيعُوا اَنْ تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ. Siz isteseniz de kadınlar arasında tam bir adalet gözetleyemezsiniz. O zaman size tavsiyem fevahideten, birdir. Ayetin bitişi muhteşem. ذَٰلِكَ أَلَّا تَعُولْ. Bu durum biri tercih etmeniz sizin sapmamanız için en uygun olandır.
Allah Allah. Çok güzel. Allah razı olsun.
Ecmaîn.
Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de her şeyi apaçık şekilde anlatmış.
Her şeyi söylüyor. Evet.
Demek insanlar okumuyorlar.
Okumuyor ya.
Okusalar neler olacak?
Hesabına gelen kısmını cımbızlıyor ya. Asparagas haber toplama mantığı burada da var.
Kesiyor yani.
Adam diyor Kur'an'da Allah emretmiyor mu? Ben geçen gün hayır dedim. Allah Kur'an'da emretmiyor. Emir etmiş olsaydı, mutlak bir emir olsaydı tüm müminlerin 4 evlilik yapması lazım. Kaldı ki evlenmeyen peygamber ve sahabiler var. O zaman onların işi daha mı zor olur?
Hocam neden kadın peygamber yok? Bütün peygamberler erkek.
Şimdi o kadar kolay ki, o kadar kolay ki. Bir eğer peygamber mesajı ileten bir bayan olsaydı, Yüce Allah bayanı da erkeği de kadını da sonsuz hikmetiyle kendine özgü ruh dünyasıyla yaratmış değil mi?
Evet.
Örneğin kadınlarda regal dönemi var. Yeselûneke anil mahid. Şimdi erkekte bu yok. Monopoza girmek var. Erkekte hemen hemen ayrı bir türev ama onun gibi bir şey yok. Doğum var. Kadın yapıyor, erkek yapmıyor yani. Aslında bu anlamda kadın erkek İslam ve akılda birbirine eşit değildir. Eş değerdir.
Hı.
Millet birbirine karıştırıyor. Eşit değil ki, fiziksel olarak da eşit değil yani. Eş değerdir. Eşit olan kısmı hukuktaki karşılığıdır. Her ikisinin de hayatı korunmalı. Bu anlamda eşitlik düşünülebilir. O ayrı bir olay. Ama birbirinin eş değeridir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şikkuhu, yani bir elma ve elmanın iki parçası gibidirler diyor. Sadece bir örnek vereyim. Peygamberler eğer bayan olsaydı, yalnız başına bir kadın bir erkek ordusunun içerisinde savaşan bir kadının durumu nasıl olur? Psikolojik olarak, kadınsal duygu olarak nasıl bir duygu? Binlerce erkeğin ortasında birlikte savaşıyor onlarla birlikte. Kadının ruh dünyasına bir defa uygun değil. Kadın regal dönemlerinde ibadetini bile askıya alırken değil mi yani? Yorulurken, yani fiziksel olarak aktivitelerinde bile güçlük çekerken her vakit erkek gibi aktif olması beklenemez. Bu herhalde kadına en büyük hakarettir. İki, bu peygamberliği yaparken art niyetli insanlar kadın olsaydı acaba peygamberlik kurumunu ne kadar aşındırırlardı? Erkek olduğu halde aşındırmaya çalışan nice gruplar varken nadedin, nazik Allah'ın hilkatle yaratıldığı bir kadın olduğunda bu sistemin ne kadar sulandırılacağını, yani kadın üzerinden cinsel objeyi tahrik ederek, deşifre ederek onu oradan ısırmaya çalışan bir sürü art niyetli insan olurdu.
Evet.
Kaldı ki peygamberlik ciddi bir kurumdur. Ciddi bir kurumdur. Bu anlamda Yüce Allah sonsuz bir hikmetiyle elbette ki cevabı veriyorum harika. Bir kadından peygamber seçmez, bir kadının doğurduğu evladı peygamber eder İsa gibi.
<laughs> Allah razı olsun.
Bu da herhalde kadına verilecek en büyük değerdir.
Evet. Allah merhametli ise kuluna neden hastalık, sıkıntı veriyor?
Allah merhametidir. Allahu erhamu bi abdihi minel valideti şefika. Allah'ın kullarına olan merhameti bir annenin çocuğuna olan merhametinden daha büyük. Ama Yüce Allah şüphesiz yaratırken zıtları var ettiği bir imtihan olmuş. Hakla batılın mücadele, mübareze, çarpıştığı bir dünyada yaşıyoruz. Eğer Allah hapşuruk vermezse, öksürük vermezse, hastalık vermezse, insan zıtlarını bilmezse o şeyin kıymetini anlar mı? Tıp dünyası ortaya çıkar mı? Dalalet olmazsa yalnız başına hidayet anlaşılır mı? Bu sorunun da cevabı Nur Külliyatı'nda geçen çok veciz bir ifade de var. O da şudur: İnnemel eşyâ'u tu'rafu bi addâdiha.
Her şey zıddıyla bilinir. Allah bu kainatı bu sistem üzerine var etmiş ha. Zıt olmadan onun mukabili olan bir şeyin kıymetini anlayamıyoruz. Örneğin hodri meydan, acıkmadan sofraya otur. Mümkün oturtamazsın. O sofra insana işkence olur. Acıkacak ki bazal metabolizma, açlık enzimleri devreye girecek. Sonra o sofranın kıymeti anlaşılacak. Çok af buyurun, sıkışmadan bir insanın vece lavabo ihtiyacı olur mu? Zorla yaptırmak işkence olmaz mı?
Onun gibi.
Bunun gibi Yüce Allah elbette zıtları yoluyla o mukabilini hissettirerek kainatta böyle bir döngü sistem koymuş yani. Bu sistemin elbette sahibi Allah'tır ama zamanı geldiğinde cennet dediğimiz Darul Celal'da, Darul Selam menzilinde bu zıtların tamamı tasfiye edilerek mahsa bir lezzeti de vaat ettiğini söylemiş. Yani böyle bir alem de var.
Hocam Kur'an-ı Kerim'i Hz. Muhammed yazmış olamaz mı?
Miladi 6. asırda bilim ve teknolojinin bile neredeyse tekerlek düzeninde olduğu bir zamanda Allah Resulü'nün Hazreti Adem'in arşivine kadar inip Adem'in iki oğlunun haberini bahsetmesi, yani neredeyse 5000 yıllık bir arşiv sahibi olması zaten mümkün değil. O günün okuyan aristokrat ailelerinin bile böyle bir arşive sahip olmayışı gösteriyor ki bu arşiv bilgisi bile Resulullah'ın kendi el yazmasıyla ürettiği bir kitap olmadığının tarihsel ispatı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmiydi. Ümmi olduğunun ispatını isterseniz İslam tarihinden delil verelim. Okur yazar olmadığını. Müşriklerle yaptığı Hudeybiye Antlaşması'nda müşrikler de şahittir. Bir metin yazılıyor ve metnin girişinde bu Allah Resulü'nden işte Mekke'nin ileri gelenlerine ve başına da Bismillah konması isteniyor. İlk etapta Hazreti Ali böyle yazıyor, Müslüman katip olan. Mekke müşrikleri diyorlar ki biz senin Allah Resulü olduğunu kabul etseydik, zaten Allah'a da senin inandığın Allah'a iman etseydik seninle harp etmezdik. Bu aşamaya gelmezdi. Bu ibarelerin silinmesini istiyoruz. Efendimiz Yüce Allah'ın yönlendirilmesiyle bu ifadelerin Resulullah yerine Muhammed bin Abdullah olarak değiştirmesini isterken Hazreti Ali'ye umhuhu bunu sil diyor. Hazreti Ali silmeyince Efendimizin hiç olmazsa bana yerini göster ben sileyim demesi manidardır. Hayatı boyunca simülasyona, haşa ikiyüzlülüğe, başkasını kandırmaya teşebbüs etmeyen, düşmanları tarafından da el fadlu ma şehidet bihil a'da'u. Asıl fazilet olur ki düşmanları dahi onun doğruluğunu tasdik etsin. Bugüne kadar sıdkıyla ilgili hiçbir spekülasyon yapmayan o çevrenin ümmi olan o peygambere bu ümmidir ama bize bu simülasyonu yapıp bizi kandırıyor demediklerine göre o bir ümmidir. Ümmi olan bir insan elbette ki o kitabı yazamaz. Çünkü o kitapta ona da tehditler yağdırılıyor. Deminki daha önceki sohbetlerimizde bahsettiğimiz gibi Hakka suresinde okuyorum. وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْدَ الْاَقَاوِلِ. O peygamber bizim sözlerimizden sonra bir sözü bize isnat ederse tüm kuvvetini alır, şah damarını keseriz. Bir insan kendi kitabında kendisine bu tehditleri yağdırır mı?
Yağdırmaz.
Yağdırmaz. Elbette ki o değil.
Peki hocam, Kur'an-ı Kerim'i cinler yazmış olamaz mı?
Eğer Kur'an'ı cinler yazmış olsalardı cinlere gönderilen bir kitap olurdu. Cinlerin yazmadığına delil Nahla Vadisi'nde Kur'an'ın Ahkaf ve Cin suresinde ifade ettiği gibi bu Kur'an inerken cinlerin hep bir ağızdan İnna semi'na Kur'anen acaba. Biz acayip bir Kur'an işittik ve dönüşlerinde kavimlerinde ecibu da'iyallah, Allah'ın elçisi olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a uyun. Yani cinler Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a uyun diyor. Bu kitabın bir Kur'an olduğunu kabul ediyor. Ne hikmetse el altından bunu biz yazdık tarafını gizliyorlar. Bu akla zıt olan bir istikamettir. Bunu yazamazlar. Çünkü cinlerin de ulaşamayacağı bilgilerin Kur'an'da var oluşu bunu gösteriyor. Çok ilginç. Bunun da ispatı Sad suresinde cinleri Mescid-i Aksa'nın, Beytül Makdis'in hizmetinde taş ustası olarak kullanan Hazreti Musa öldüğünde cinlerin onun ölümünden bile habersiz olup dayandığı Hazreti Musa'nın dayandığı asanın yerdeki kurtçuklar tarafından telef edilişiyle Hazreti Musa'nın düşmesiyle ölümünden ancak haberdar olmaları gösteriyor ki cinlerin de geçmişe yönelik geleceğe dair böyle bir gaybi bilgiden haber olmaları fiilen mümkün değildir.
Mümkün değil.
Arkadaşlar bizler şunu fark ettik. Bu videoda dahil olmak üzere izleyenlerin %90'ı kanalımıza abone değil. Ve bizler kar amacı gütmeyen gönüllü bir ekibiz. Bu içerikleri üretmek için ciddi araştırmalar, videoların çekiminden paylaşılmasına kadar yoğun çabalar sarf ediyoruz. Sizler de YouTube kanalımıza abone olup YouTube'un bizi daha çok önermesini sağlayarak bu hayrın yayılmasına vesile olabilirsiniz.
Hocam, Allah çocuk tecavüzlerine neden engel olmuyor? Neden izin veriyor?
Şüphesiz günahlar Ahkaf ve En'am suresinde ve likullin derecatun mimma amilu. Her amelin kendine göre dereceleri var yani. Mesela çocuk tacizi hakikaten bütün dünya çapında evrensel bir faciadır. Çok vehametlidir. Yani bu suç diğer suçların çok üstünde katmerli bir cinayettir. Bilhassa masum olan bir çocuğa taciz ve tecavüz ve cinayet gibi vesaire. Şimdi Yüce Allah direkt müdahale edelim diyelim. Sadece bu mu ki? Yeryüzünde işte gördünüz bu Suriye olaylarındaki bir sürü cezaevi görüntüleri ya da bir başka yerde yani. Allah elbette müdahale ediyor. Müdahale etmiyor değil. Zaten onu zulüm sayarak, müminleri o uğurda çarpıştırarak, müminleri ona engel olması için teşvik ederek ve İbrahim suresine göre فَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهُ غَافِلًا اَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Sakın zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma diyerek Yüce Allah'ın zalimlerin başına gelecek fecaat ve denaate azabı Kur'an'da defaatle ön plana çıkararak bu zulümlere taraftar olmadığını söylüyor. Ama eğer sorunun içinde hemen müdahale edilseydi şüphesiz imtihanın var olma nedeni biterdi. Yani eğer bu sorudaki Fiziksel bekleyiş gibi direkt müdahale niye olmuyor diyenlere cevaben söylüyorum. Herhalde direkt müdahale etseydi bu imtihanda değil sadece çocuklara taciz, tecavüz, kainatta hiçbir kötülük hepsi olurdu. Çünkü direkt müdahale eden bir sistem devreye giriyor.
O zaman dünyaya gelmemizin ne anlamı var değil mi?
Amacı olmazdı. Bakın çok ilginç. Uçağa biniyorsunuz, sigara içenleri caydırmak için bir sistem koymuşlar. Bir nevi adeta şunu diyor, uluslararası bir anonstur. Sakın sakın burada sigara içmeyin. İçerseniz sizi deşifre edecek bir sistem var. Hemen öter. Yani orada adam ya kimse duymaz diye içtiğinde, çünkü adamlar öyle bir sistematik yapı koymuş. Yani dedentörler sigara kokusunu, dumanını aldığında hemen alarmı veriyor yetkiliye yani. Eğer bu sigara içmesinin yasak olduğu uçak kabini ve diğer yerler olduğu gibi olsaydı, dedentör hemen ötseydi, niye vardı? O zaman bu soruyu böyle sormak lazım. Allah niye bizi o zaman hiç imtihana göndermesin demek olur da. İnsanın içinde cinayet azmi niye var? Bu soruyu o zaman buradan sormak lazım değil mi?
Daha öncesine gitmek lazım.
Daha öncesine sormak lazım. Niye insanın içinde cinayet hırsı veriyor? Niye? Bakın. Peki dünyevi sınavlarda o zaman şöyle sormak lazım. Bu işi ilahiyat boyutundan buraya. Niye bu ÖSYM sınavları oluyor? Bu biri şöyle bir soru sorsa, mahkemeye taşısa. Niye kazananlar az, kaybedenler genelde? Bu onlara haksızlık değil mi? Ne cevap verilir bilimsel? Der ki hayatın olağan akışında elbette bu sınavlarda başarı olanların olması beklendiği gibi daha büyük ekseriyetle başarısız olanların da beklenmesi hayatın olağan akışındaki bir ivmedir.
Evet. Hocam kabir azabı var mıdır?
Kabir azabı vardır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadisleridir. Dahası Kur'an'da vardır. Allah Kur'an'da bir tek Mü'min suresindeki yeri söylüyorum. Yorumsuz meal çevirisiyle söylüyorum. Firavun ve orduları öldüğü zaman اَنَّارُ يُعْرَدُونَ عَلَيْهَا. Sabah akşam ateşe arz olunurlar. يَوْمَ تَقُومُ سَاعَةُ. Kıyamet koptuktan sonra ise onlara daha şiddetli azap var. Soruyoruz. Kıyamet koptuktan sonraki azabın da cehennem olduğu anlaşılacağına göre kıyametten önce sabah akşam arz olundukları kebap bir lokanta restoranı mı?
Evet.
Neresi bu acaba? Acaba
<laughs> Acaba neresi?
ve bunların da ölümünden şu ana kadar en az milattan önce 1700 yılları olduğuna göre, 3-4 bin yıl önce olduklarına göre bunlar şu an bu ayetin kapsamında nerede ateşe arzulunuyorlar?
<laughs>
O zaman yoktur diyenlerin bize onların bir mekan belirlemesi lazım.
Değil mi? Allah razı olsun.
Evet, ecmaîn.
Çok net ve kısa bir cevaptı.
Net, evet.
Kur'an-ı Kerim'de neden çok tekrarat var?
Kur'an'ın tekrarları çoktur. Kur'an'ın tekrarında bir numaralı olan فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ 31 defa şeyde geçiyor, Rahman suresinde geçiyor. Çünkü insanın nankörlüğe meyleden tarafı için bu barikat oluşturuluyor. İnsan çok nankörlüğe meyyaldir değil mi? Evlilik hayatında, içtimai hayatında, vatandaş ve tebaa olarak Allah'a karşı kulluk vazifelerimizde nankörlük insanın içinde insanı kemiren en dezavantajlı bir negatif duygudur. Yüce Allah tekrar ederek bir, insanın nankörlük duygularını törpülüyor, kaldırıyor. İki, bu işin dereceyi, azametini, kıymetini, önemini ortaya koyuyor. Bu şuna benziyor. Çok tehlikeli inişlerde inanılmaz bir tekrar var. Sürekli yanıp sönen ışıklar var.
Biri dese ki ya kardeşim ben bu tehlikeli Zigana geçidinde indim. Ya 500 tane lamba koymuşlar. Yeter kardeşim, bir tane koy yeter. Ama öyle değil ama çok tehlikeli iniş olunca bu uyarılara rağmen adamlar feci kazalar yapıyor değil mi?
Evet.
Bazen maketini yola asıyorlar. Bazen hızını kesmek için o otoban girişlerinde çok önceden değil mi? O bir takım şeritlerle böyle ses geliyor teker dediği müddetçe. İşte Kur'an'ın tekraratı budur. Çünkü bu yokuşun sonu Allah korusun freni yoksa cehennemdir.
Tabii tek bu değil değil mi hocam? Mesela Bismillahirrahmanirrahim'i 114 kere tekrar etmesi de ne kadar Rahman ve Rahim olduğunu bize göstermesi için.
Tek bu değil tabii. Evet. Olduğunu tabii. Onun ehemmiyetidir. Allah'ın rahmaniyet ve rahimiyetini göstermektir. Nankörlükten korumaktır. Ondan sonra bu işin dereceyi kıymetini özümsemektir. Ve bir de ubudiyettir. Ve bir de daha önceki sohbetlerimizde dediğimiz gibi sır ve tılsım var. O sayıyı açıyor. Bakın Arapça çok güzel bir ifade var. لِكُلِّ şeyin miftahun. Her şeyin bir anahtarı var. Ama koydunuz açmıyor. Çünkü anahtarın henüz dişleri konulmamış. Bir de dişleri var. لِكُلِّ miftahin esnan. Her anahtarın da dişleri var. O dişlerden bir tanesi o şifreye uymuyorsa yine açmıyor. Yüce Allah'ın o tekrar eden şeylerle kainattaki manevi tılsımları o rakamlar üzerinden açması da rahmet-i ilahiyenin bir şeyidir. Biz öyle görüyoruz. Bir şifredir yani.
Hocam ruh bedenin neresindedir?
Evet. Ruh bedenin neresiyle ilgili olduğu çok araştırma olmuş. Ama ben İbn Haldun'un Kalinos'a ait anatomi kitabında okuduğum ifadeyi söyleyip noktalamak istiyorum. Ruh kalbin sol boşluğunda bir buhurdanlıktır. Tıbbi de ispatını söyleyebiliriz. İspatı da şudur. Yoğun bakımlarda beyin ölümü gerçekleştiği an tıbben asla kat'i ölüm raporu eks düzenlenmez. Fişi de çekilmez, beklenilir. Ama kalp bittiği zaman tıpta kat'i eks ölüm raporu düzenlenir. Ruh demek ki kalpten çıkıyor.